Evet, e, bugünkü konumuz arkadaşlar A çarpı on üzeri B biçimindeki sayılar. A çarpı on üzeri B biçimindeki sayılar konusunda <clears throat> onun kuvvetlerini göreceğiz aslında. Onun kuvvetlerinde basamak ve sıfırlarını bulmayı göreceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi başlayalım. Mesela on üzeri beş diye bir örnek vermiş. on üzeri beşte arkadaşlar yazımı aslında çok kolaydır. beş tane onun yan yana çarpımından oluşur. Aslında sayımız yüz bindir arkadaşlar. Ama şu şekilde yapıyoruz. biri yazıyoruz. Yanına beş tane ne yapıyoruz? sıfır koyuyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde şu örneğe de bakalım. on üzeri dört diyor. biri yazıyoruz. Yanına dört tane sıfır koyuyoruz arkadaşlar. Aslında on üzeri bir sayının yazımı bu şekilde yapılabilir kolaylıkla. Ama mesela on üzeri bir sayı, on üzeri sayı diye göstermese bunu. Diyelim ki önüne bir çarpım şeklinde sayı koysa. Mesela on iki çarpı on üzeri iki. Bunun sonucu ne oluyor arkadaşlar? on ikiyi yazıyorum. Aynı şekilde on ikiyi geçiriyorum buraya arkadaşlar. Onun üzerinde ne var arkadaşlar? iki var. iki tane yanına ne koyuyorum? sıfır koyuyorum aslında arkadaşlar. on ikide iki basamağımız var. Bu sayı kaç basamaklı? dört basamaklı. on ikide iki basamağımız var. on üzeri ikideki iki sıfırda da iki basamağımız var arkadaşlar. Bu toplamda kaç basamaklı oldu yani? dört basamaklı oldu diyoruz sayımıza. Aynı şekilde dokuzda da bir basamak, on üzeri dörtte de dört sıfır olduğu için dört basamak var. Burada beş basamaklı bir sayı olduğunu görüyoruz. Sonuç, sonucu da nasıl yazarız? dokuzu koydum. Yanına da dört tane ne koyacağım? sıfır koyacağım diyoruz arkadaşlar. Çok kolay aslında. Örneklere bakalım. Mesela şöyle açtım teker teker. on üzeri yedi. Ne yapacağım arkadaşlar? bir koyacağım. Yanına yedi tane sıfır koyacağım. on üzeri on. Ne yapacağım? bir yazacağım. Yanına on tane arkadaşlar. Şurada on tane sıfırımız var. on tane sıfır koyuyorum arkadaşlar. yetmiş sekiz çarpı on üzeri dörtte ne yapıyorum? yetmiş sekizi yazıyorum. Yanına bir, iki, üç, dört tane sıfır koyuyorum. Sayımız ne oluyor? yedi yüz seksen bin oluyor aslında arkadaşlar. altı yüz elli çarpı on üzeri beş. Genelde hata yapılan bir yer. İşte buradaki sıfır ne olacak diyenler oluyor. Hiç kafaya dert etmeyin arkadaşlar. altı yüz elliyi aynen yaz. Yanına beş tane sıfır koy. Burada mesela milyonlar bölüğünü ayırdı diye altı yüz elli değil de altmış beş gibi gözüküyor. Öyle değil aslında. altı yüz elli burada. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane sıfırımız burada. Bölük ayırdığımız için, milyonlu yazdığımız için sayıyı ayrık olarak yazmış. Yani o altı yüz ellinin sıfırı nerede diye sormamıza gerek yok. yirmi üç çarpı on üzeri sekizi ne olacak? yirmi üçü yazdım. Yanına sekiz tane sıfırı koydum diyorum arkadaşlar. Aslında gayet kolay bir konu. Şimdi dedik ki biz bunların hepsini yaptık. Ee, şimdi bunun bir de tersini yapalım dendi bize. Tersi nasıl olacak? Mesela bize sordu. Hı, bakıyorum burada.
Ne yapıyoruz? Direkt böyle işte on milyon, işte bin, bir milyon, işte yüz bin gibi sayılarda, yani hep başında bir olanları ne yapıyoruz arkadaşlar? Kaç tane sıfırımız var? bir, iki, üç, dört tane sıfırımız var. on üzeri dört. Bakıyorum yine başında bir var. Kaç sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. on üzeri sekiz. Ama durduk burada. yediyi gördük arkadaşlar. Ne yapıyoruz? yedi çarpı diye yazacağız. Burada kaç sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş. yedi çarpı on üzeri beş olduğunu görüyoruz. Burada on beşi kes. on beşi görüyorsun. Kaç tane sıfır var? sekiz tane sıfır var. on beş çarpı on üzeri sekiz. Bakıyorum şuraya. seksen yediyi kestim yine. seksen yedi çarpı on üzeri kaç bu? yedi diye gördüm. yüz yirmi üçü kestim. Kaç tane sıfır varsa on üzeri dokuz diye koydum. dokuz tane sıfırımız varmış burada dedik arkadaşlar. Gayet kolay bir konumuz. Şimdi basamak sorabilir bize. O zaman böyle bir soruyu nasıl yapacağım? Şöyle bir açtım. on üzeri sekiz. birin yanında kaç tane sıfır var arkadaşlar? bir var. Bir de sekiz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sıfırımız var değil mi arkadaşlar? Yani sekiz tane sayımız var. Bir de yanında bir var. bir artı sekiz ne yapar? dokuz diye çıkar arkadaşlar. Aslında cevabımız bu kadar kolay. on üzeri beşte bir birimiz var. beş tane sıfırımız var. Yani sayı artı biri topluyoruz gibi düşün arkadaşlar. Bir tane birimiz var, o bir basamak. beş tane sıfırda beş basamak. Toplamda altı basamak oluyor. Şimdi burası kolay aslında. yedi bir basamak. on üzeri altıda altı tane sıfır var. Toplarsan ne olur? yedi olur diyoruz. Gayet kolay. yüz otuz dörtte üç basamak var. on üzeri yedide yedi sıfır var. üç artı yediden topladın ne oldu? on oldu diyoruz. bin dört yüz yirmide arkadaşlar dört tane sıfır var. on üzeri yirmide, ay dört tane sıfır var diyorum. dört tane basamak var. on üzeri yirmide yirmi tane basamak var arkadaşlar. Topladın yirmi dört oldu diyoruz arkadaşlar. Basamak basamak. Burada üç basamak var. Burada dört basamak var. Burada bir basamak var. Burada bir olduğu için bir tane basamağımız oluyor arkadaşlar. Evet. Devam ettim. Şimdi burada diyor ki sondan kaç basamağı sıfırdır diyor arkadaşlar. Aslında çok kolay. on üzeri yedide ne diyorduk arkadaşlar? yedi sıfır koyduğum için yedi tane sıfır var. iki çarpı on üzeri sekizde arkadaşlar sekiz tane burada sıfır koyduğumuz için sekiz tane. Yani burada sekiz tane sıfırımız var aslında. on üzeri yirmi bir diyor. yirmi bir tane. Şimdi bakın on üzeri on. Burada on tane sıfır var. Ama yetmişin yanında da bir tane sıfır var. Yani on bir tane. Bir tane daha örnek yapalım şöyle. altı yüz çarpı on üzeri yirmi sekizde. Burada yirmi sekiz tane sıfır var. Bir de iki sıfır da burada var arkadaşlar. Toplam otuz tane arkadaşlar diyoruz. Gayet kolay.
Şimdi şurada bir iki tane soruya bakalım. Mesela şöyle örnekler vermiş. on üzeri dört, on üzeri üç, on üzeri ikinin işlem sonucunun kaç basamaklı olduğunu bulunuz demiş. on üzeri dört nasıl arkadaşlar? biri koydum. bir, iki, üç, dört tane sıfır koydum. on üzeri üç arkadaşlar. biri koydum. bir, iki, üç tane sıfır koydum. Alt alta yazmaya çalışıyorum. on üzeri iki arkadaşlar. biri koydum. bir, iki tane sıfır koydum. Hop. Topladım bunları. sıfır aşağı, sıfır aşağı, bir buraya, bir buraya ve bir tane de buraya. Yani ne oldu cevabımız? on bir bin yüz oldu değil mi? on bir bin yüz kaç basamaklıdır arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş tane basamağı vardır diyoruz aslında. Gayet kolaydı dedik. Böyle soru tiplerinde aslında toplama işlemleri, mesela onun kuvvetleri şeklinde toplama işlemi verildiğinde, toplama olduğunda kaç basamaklı diye sorduğunda arkadaşlar en büyük sayıyı görüyorsun. on üzeri dört burada en büyüğü değil mi? on üzeri üç, on üzeri iki dışında. on üzeri dört beş basamaklı olduğu için sonuçta aslında beş basamaklı olmuş gibi düşünebiliriz. Benzer bir soru. Bakın fark alındığında ise nasıl yapacağız? Ne yapıyorum? Buraya bir yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ne yapıyorum? Buraya da bir yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunları çıkarıyorum birbirinden arkadaşlar. sıfır, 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 sıfır. Burası ne olacak? Arkadaşlar dokuz oldu. Burası dokuz oldu. Burası kalmadı. sıfır kaldı burası. Şunu gerek yok yazmaya. Sondan kaç basamağı sıfır oldu arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamağı sondan sıfır oldu arkadaşlar diyoruz. Şimdi böyle sorular sorulduğunda bize ise çıkartma sorulduğunda sondan kaç basamağı sıfır dendiğinde ise arkadaşlar bizim küçük olan on üzeri yediyi görüyoruz değil mi? Küçük olan on üzeri yedide kaç tane sıfır varsa, yani yedi tane olduğunu biliyoruz. yedi tane sıfır olduğunu görüyoruz. İstiyorsanız bu kadar büyük büyük açarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Devam ettiğimde şöyle bir devam edelim. Şöyle bir sorumuz var. on üzeri dört eksi bir işleminin sonucunun sondan kaç basamağının dokuz olduğunu bulunuz. on üzeri dört nedir? bir, iki, üç, dört. Bundan neyi çıkaracağım? biri çıkaracağım arkadaşlar. Çıkarttım dokuz, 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 dokuz. Yani on binden biri çıkarırsam dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olduğunu buluyorum. Kaç tane dokuz var? dört tane dokuz var arkadaşlar. Aslında böyle de bir soru sorulduğunda, yani on üzeri yirmi eksi bir, on üzeri doksan dokuz eksi bir gibisinden soru sorulduğunda sonda aslında kaç tane başta söylenilen sayıda sonda kaç tane sıfır varsa o kadar dokuz olduğunu unutmayalım arkadaşlar.
Bakalım bir. Ee, şöyle bir sorumuz var. Açalım şunu. yetmiş iki milyonda nasıl açılacak arkadaşlar burası? Hemen yapalım. yetmiş iki çarpı on üzeri üç, altı var. on üzeri altı. kırk sekiz çarpı on üzeri yuvarlakta on basamaklı diyor. Yani bakın şu anda ben üçgenin yetmiş iki olduğunu buldum değil mi? Bakın bu üçgen. on üzeri altı dediğimde de işte yetmiş iki milyonun sonucu bu oluyor arkadaşlar. yetmiş iki milyon değeri yazdım ayrıca. İyice bakın bakalım. yetmiş iki milyonun sonucunun bu olduğunu gördüm. Burası da aynı şekilde kare oluyor arkadaşlar. Ee, yani bizim üçgenimiz yetmiş iki, karemiz de altı. Şimdi kırk sekiz çarpı on üzeri yuvarlağa bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi on üzeri yuvarlakta şimdi kırk sekiz iki basamaklı olduğunu görüyoruz. on üzeri yuvarlakta öyle bir şey olacak ki bunların ikisinin toplamı on basamaklı olacak. O zaman bu ne olur arkadaşlar? kırk sekiz çarpı on üzeri sekiz olması gerekiyor değil mi? Çünkü buradan sekiz tane sıfır, buradan iki tane basamak geldiğinde bu on basamaklı oluyor arkadaşlar dedik. Yazdım. Yani bizim aslında yuvarlağımız neymiş arkadaşlar? sekizmiş diyoruz. O zaman ne yapıyorum ben? yetmiş iki artı altı parantezi kapattım. Şunu yazıyorum tekrardan. Eksi yuvarlağım neymiş? sekizmiş. yetmiş iki artı altı yetmiş sekiz. Eksi sekiz dedim. Ne oldu sonucumuz arkadaşlar? yetmiş oldu diyoruz. Şöyle temizinden de açalım. Teker teker burada zaten açıklamalarını yapmış. Şöyle bir kere daha büyüteyim, anlatayım. yetmiş iki milyonda üçgen yetmiş iki, kare altı oluyor. kırk sekiz çarpı on üzeri sıfırda, on üzeri yuvarlakta on basamaklı olması için on basamaksa iki basamağını çıkarırsam sekiz olur yuvarlağımız. yetmiş iki artı altı eksi sekizden yetmiş sekiz eksi sekizden yetmişi buldum diyoruz dedik. Şimdi üslü sayılarda işlemler çok kolay bir konu. Üslü sayılarda işlem yapılırken şöyle hemen işaretlerimizi alalım. Önce üslü sayının değeri bulunur. Yani ne yapacağım? Değer bulacağım. Daha sonra işleme devam edeceğim arkadaşlar. İşleme devam ediyorum. Ne işlemi varsa toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Bir sayının sıfır hariç sıfırıncı kuvvetinin bir, bir sayının birinci kuvveti sayının kendisi olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Yani sıfırıncı kuvveti bir, birinci kuvveti de sayının kendisi demiş. Aşağıda bir örnek vermiş. dört üzeri iki on altı. Bakın sekiz diyenleriniz var. Kızdırıyorsunuz beni hala. dört üzeri iki sekiz değildir. dört çarpı dört. iki tane dördün yan yana çarpımı on altı. üç üzeri üç. üç tane üçün yan yana çarpımı. üç kere üç dokuz. üç kere dokuz yirmi iki. iki üzeri iki de iki çarpı ikiden dört olur arkadaşlar diyoruz. Aradaki toplamı çıkartma işlemlerini de yapınca sonucun otuz dokuz olduğunu bulduk. Evet, şimdi şöyle bir tane şey varmış. iki üzeri altı eksi bölü iki üzeri sıfır artı on üzeri üç. Böyle bir soru sorulduğunda öncelikle şöyle bir kutu açın yana. Kutuya deyin ki iki üzeri altı nedir?
iki üzeri altımız nedir arkadaşlar? altı tane ikinin yan yana çarpımı, yani altmış dört. Bunları uzun uzun yapmıyorum artık. iki üzeri sıfır nedir arkadaşlar? bir. Çünkü sıfırıncı kuvvet bir. on üzeri üç de aslında örneklerini çok bol bol yaptım. biri koy, üç tane sıfır yerleştir. Sonra işlemlerini yapıyorsunuz arkadaşlar. Yerine koyuyorum bak. iki üzeri altı altmış dörttü. Bölü dedim. iki üzeri sıfır birdi. Artı aynı şeyi buraya bir kere daha yazıyorum aslında. on üzeri üç neydi arkadaşlar? bin. altmış dördü bire böldüm. altmış dört. bin ile topladım arkadaşlar. Ne geldi bize? bin altmış dört olmuş oluyor. Gayet kolay. Geçtim burayı. Geçtim burayı. Şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Bu soruya bakalım. sekiz üzeri iki artı beş üzeri üç. Eksi yedi üzeri iki artı sekiz üzeri sıfır demiş. sekiz üzeri iki. Bakın kutumu açtım şöyle. Hep böyle yapın arkadaşlar. Ders sırasında zaman kaybı olmasın diye göstermedim. Mesela ben hep böyle yaparım. Eğer soruda bilinmesi gereken şeyleri bir daha yerine koyacaksam böyle yapmayı daha çok seviyorum ben arkadaşlar. sekiz üzeri iki nedir? sekiz kere sekiz altmış dört. iki tane sekizin yan yana çarpımı. beş üzeri üç. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. yedi üzeri iki. Nedir bu arkadaşlar? kırk dokuz. sekiz üzeri sıfır. Nedir arkadaşlar? Bu bir diyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. altmış dört yerine yazıyorum. Artı yüz yirmi beş. Parantez kapat. Eksi kırk dokuz artı bir. Zaten kırk dokuz artı birin elli olduğunu biliyorsun değil mi? elli dedim buraya. Eksi dedik. altmış dört artı yüz yirmi beş, dokuz, sekiz, yüz seksen dokuz oluyor burası arkadaşlar. yüz seksen dokuzdan da elliyi çıkarırsam dokuz, üç, yüz otuz dokuz diyoruz cevabı. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Anlamadığınız varsa burayı sorabilirsiniz tekrardan. Şimdi şöyle bir soru vermiş. Yine aynı şekilde arkadaşlar kutucuğunu aç. Deftere geçirirken de istiyorsanız silip bir kere daha böyle kutulu şekilde yapabilirsiniz. Güzel olur böyle kutulu yapmanız. Kutumu açtım. Burada çok sayı var. Şöyle siyah kalemle yazayım. yüz üzeri sıfır. Bir sayının sıfırıncı kuvveti bir. bir üzeri bin. biri bin kere yan yana çarptığını düşün. bir kere bir, bir, bir kere bir, bir, bir kere bir, bir, bir kere bir, bir. bin kere bunu söylediğinde yine ne olacak? Değişmeyecek bir. sıfır üzeri yüz. sıfır kere sıfır, sıfır, sıfır kere sıfır, sıfır. yüz kere bunu dediğini düşün. sıfır. beş üzeri sıfır. Bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman bir. bir üzeri bir ne edecek arkadaşlar? bir edecek. birin birinci kuvveti de bir ediyor. Yerine yazdım tekrardan. bir artı bir Kapattım parantez artı sıfır üzeri yüz sıfır artı ne oldu? bir eksi bir. sıfır artı bir bir. birden çıkarırsam ne kaldı arkadaşlar burası? sıfır. Artı bir artı bir iki geldi. iki artı sıfır da iki geldi diyoruz arkadaşlar. Geçtim. Şuradan bakalım bir iki soru daha. Buradan baktıktan sonra zaten konumuz bitiyor. Şöyle açtım. Çok kolay. Bak burada benim yapmış olduğum kutuyu kendisi yapmış mesela. seksen bir üçün dördüncü kuvveti. kırk dokuz yedinin ikinci kuvveti. altmış dört altmış dördün birinci kuvveti. kırk sekizin kaçıncı kuvvetinin biri olduğunu düşünüyoruz? Sıfırıncı. Başka hiçbir kuvveti olmaz. dört artı iki artı birden bunun yedi olduğunu görüyoruz. Çok kolay bir soru idi. Şunu da açayım altına ayrıca. Şimdi şöyle yaptım. Ne diyor burada? Bu sayıları büyükten küçüğe sıralayınız diyor. iki üzeri yedi ne eder arkadaşlar? iki tane, yedi tane ikinin yan yana çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu arkadaşlar iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı, iki kere on altı otuz iki, iki kere otuz iki altmış dört, iki kere altmış dört de aynı şekilde yüz yirmi sekiz yapıyor. sekiz üzeri iki, sekiz kere sekizden altmış dört, üç üzeri dört, yapmıştık bunu zaten seksen bir. beş üzeri üç de aynı şekilde yüz yirmi beş ediyor. O zaman küçükten büyüğe doğru sıraladığımda iki üzeri yedi büyüktür. beş üzeri üç büyüktür. üç üzeri dört büyüktür. sekiz üzeri iki diyorum arkadaşlar. Bir hatamız yok dedik. Evet. Ne diyor? Şurada bir tane sorumuz var. üç tane karenin çarpımı yirmi yedi ise iki tane karenin çarpımını bulunuz demiş. Şimdi ne diyor burada aslında? üç tane, üç tane kare varmış aslında. Bak, üç tane kare şöyle yapalım. bir, iki, üç tane aynı karemiz varmış. Bunların hepsinin çarpımı ne etmiş? yirmi yedi. Şimdi üç tane karenin çarpımı yirmi yedi. Ben bunu bir yerden hatırlıyorum sanki. Bu karelere ben ne derim? üç diyebilir miyim? üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi. O zaman sana ne soruyor? iki tane karenin çarpımı. O zaman iki kare. Bir tane karem üç ise iki karenin çarpımı ne eder? üç kere üçten dokuz eder dedik. Gayet kolay da bir sorumuzdu. Geçtim. Şöyle bir sorumuz var.
Kare ve e, üçgen ve kare birer doğal sayı olmak üzere diyor. Üçgen üzeri kare seksen bir ise diyor. Üçgen ve karenin alabileceği en büyük ve en küçük değerleri bulunuz diyor. Yani seksen birin kuvvetlerini bulmaya çalışacağım. seksen bir üzeri bir seksen bir eder değil mi? Peki başka ne eder arkadaşlar? dokuz üzeri iki eder seksen bir. Şunu güzel göstereyim. Şu dokuz ile iki kötü oldu. seksen bir. dokuz kere dokuz seksen bir. Hatırlıyoruz. üç üzeri dört de seksen bir. Şimdi fark ettiyseniz taban üçgen, e, üstte kare. Yani ben bunu şöyle gösterdim. Üçgen artı kare diyorum. Ne çıkacak arkadaşlar birincisi için? seksen bir artı birden seksen iki. İkincisi için dokuz artı ikiden on bir. Üçüncüsü için üç artı dörtten yedi. O zaman arkadaşlar burası ne oldu? En büyük değeri seksen bir üzeri bir, yani seksen iki değeri. En küçük değeri de en büyük E B diye yazdım. Bu da en küçük dedim arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. Ee, birazcık hızlı geçtiğimi düşünmüyorum aslında. Anlayış, anlaşılmış olmuştur inşallah. Herhangi bir anlamadığımız bir yer var ise bana özelden WhatsApp üzerinden teker teker sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınızı bekliyor olacağım. İyi günler diliyorum. İki dersimizin özet anlatımı bu şekildeydi. Esenlikle kalın.